Bugün Aksaray sanayi lezzetlerini deneyeceğiz.
Fuat hocam telefonu bir bırak. Lütfen konuyu kendini yemeğe odaklan.
Dedik ya şişmenin sırrı ne?
Sanayi yemeği.
Beyazda. Gel.
Ben bir daha Mustafa'ya binmem.
Herkes benim arabamdan kaçıyor, ben anlamadım ya. Tamam illaki bir 4-5 taklamız var. Kendimi Ankara Ulus'ta hissettim.
Yiyorsun, basıyorsun böyle oluyor. Ben de yiyorum, basamıyorum böyle oluyor.
Bugünkü mekanlar gerçekten çok güzeldi. Hafta iki içeriğimiz ne olsun? Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bekliyoruz. Görüşmek üzere. Bugün Aksaray sanayi lezzetlerini deneyeceğiz. Ekiple toplandık. En iyi 3 mekanı tespit edeceğiz. Abi fikriniz nedir bu konudaki?
Bence iyi olacak diye düşünüyorum.
Esnaf lokantasına gitmeliyiz Evet, esnaf Nasıl güzeldir hocam.
Esnaf lokantası diyor. Erol abi. Oğlum senin fikrin ne? Sanayi hakkındaki yorumların ne?
İlk deneyim olabilir. <laughs> İlk deneyim.
F30 aldıktan sonra ben. O zaman başlayalım. Abi sanayide ilk durağımız Osmanlı Lokantası oldu. Biliyorsunuzdur çoğunuz da. Güzel, gerçekten lezzetli bir yer. Buradan başlayacağız. Fiyat, performans, lezzet. Bakalım nasıl geçecek. Nasıl değerlendiriyorsunuz abi? Daha önce hiç yediniz mi? Evet. Fuat hocam sen hakim misin buralara? Gelmiş.
Daha önce geldim.
Küçük bir tecrübem var buraya dair değil mi? Erol abi?
Gelmemiş olabilir hocam.
İlk olacak o zaman.
İlk olacak gibi.
Kardeşim kolay gelsin. Merhabalar, hoş gördük. Abi bugün en lezzetli yemeklerinden istiyoruz. 4 kişi, 4 porsiyon. Tadına bakarak ilerleyelim.
Tamam.
Ona göre güzel getir abi bize.
Tamam.
Teşekkür ederiz. Evet, bugün güzel bir başlangıç yaptık. Ekibi topladık. Samet'i salona sattık. Biraz hainlik yaptık. Ona da paket götüreceğiz. Evet, Ramazan'ı tayin ettik.
Bir de ben geldim hakim olarak.
Abi aynen, Mıstık pek gelmiyordu. Cumaları kaçıyordu. Bugün Mıstık'ı dahil ettik.
Senede 4-5 kaza yaptığım için aynen sanayiye gelmek istedim.
Her yerde bir
Evet. Ama bilmek lazım. Şimdi bulduğun yere girersen de çok iyi olmuyor genelde.
Vay.
Aynen.
Erol daha tatlıya bakarken kızardı.
Yemeden.
Yemeden şeker yükseldi adamın. Şu daha iyi.
Abi ben yiyemem ki.
Tavuk senin önünde kalmış.
Aa, çok iyi görünüyor.
Abi hepsini azar azar tadım yaparız.
Wow.
Aa evet.
Abi Aksaraylılar bilir bunu. Ne var abi bunda? Tahin bulama diyorlar abi.
Üstteki tahin, alttaki köpük
Köpük ya, şekerli. Abi şimdi bismillah diyelim şöyle etle bir başlayalım. Uzanabiliyor musun?
Yani her şeyden önce adamın önce gözü doydu ya.
Aynen.
Aynen, gözü doydu kesin.
Fuat hocam telefonu bir bırak. Konuyu idrak et. Kendini yemeğe odaklan.
Kavurma güzel abi.
Kavurma çok
üzerinden yedikçe güzel.
Sporcu olarak ilk önce salatayla başlamak.
Önce lif alımı önemli diyorsun Ramazan. O sırada bizim direkt ete
Abi ben bugün senin tavuk pilavına niyet ettiydim de Allah bugün sofraya.
Burada da bayağı tavuk, et. Pilav çok yağsız yani. O kadar abartı yağ yok. Patlıcan musakka da bak. Abi hiç yağına oturmamış.
Ben yolda bir yedim, şey değildi.
Yağ içinde yüzer normalde patlıcan ama bak yağsız.
Abi harbi diyet yapmıyorsan şu etle şu pilavı ye, antrenmana gel ya.
Abi diyet için uygun mu değil mi sence?
Şöyle baktığın zaman hiçbir yağ yok.
Yağlı değilse adam yağlı değilse antrenman önce yenir ya.
Çünkü ben yiyorum da.
Hocam nohutu nasıl değerlendiriyorsun?
Adamı yazdım saat 5'te de yarım saat erken abi ben geldim yazdım.
Ciddi olamaz.
Fiyat performans, fiyat da iyiyse bence burası çok iyi ya.
Gözümü doyurdu Benim.
Bir de her şey var. İstediğin her şeye ulaşabiliyor musun?
Bunlar da tam ev yemeği abi, çok güzel.
Çamakla falan bir şey yok.
Etin tadına bakın.
Etten ben aldım da.
Müziği bir tık
Sanayi tostu mu?
Tosta da benim gözüm de.
Ha.
Nasıl olsa her türlü yenir diye sona bıraktım. <laughs>
Sıcak sıcak bir yapıştır abi, şöyle bir kopar kaşar.
Vallahi mi?
Aynen kopar kaşarını abi. Oo evet, sanayi tostu.
Abi şu tostu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Oldu.
Hafif bir mayonez, çıtır bir ketçap.
O sanayi tostu işte.
Sabah geleceksin abi. Soğukta araban yakılırken o tostu yiyeceksin.
Vallahi helva şey.
Abi bildiğin Domino's bol malzeme tostu.
Erol abi yemeği yiyor, Atatürk gibi dönüyor bana bakıyor, geri yemeğe devam ediyor.
Utku masum masum bakıyor.
Burayı çok iyi bilirim. Doydum yeter. Afiyet olsun.
Şuna bir bak.
Doydun mu lan?
Ortağım senin yerden iyi yalnız.
Abi ben ekmek yemiyorum.
Senin yerden iyi.
Batu hocam sen abi.
Tartışırız birazdan bakacağız.
Sen abi Ramazan yemiyor
Tostçu yapsak emin ol bu adamlar alacak.
Abi ben de yiyeyim.
Ramazan sen ne yapacaksın? Tamam.
Sen devam et. Abi ekmek.
Ben yiyemem o kadar.
Yok yok lan.
Erol abi. Ha tamam.
Suya şimdi
Yedireyim mi kanka sana?
Ben yemem abi.
Vay iyiymiş.
Bu ne yapıyorsun lan?
Bence yorumlayalım. Abi eline sağlık.
Abi çok güzel ya.
Her şey bildiğimiz gibi de.
Öğlen gelseydiniz melemen, sanayi pilavı, tava bizim yemeklerimiz orada.
Olsun. Evet.
Abi biz biraz geç başladık ya.
Aslında sanayi pilavını kaçırdık. Abimi de çek. Çek çek abi.
Abi sen yapıyorsun değil mi bunları?
Evet.
Öğlen gelseydik sanayi pilavı yerdik abi.
Öğlen sanayi pilavı, melemen, saç tava bizim onlar çok şahane yani.
En popüler onlar değil mi abi?
Asıl sanayide biz ki yani 30 senedir biz bu iş.
Hı? Musakka da güzel.
Biz biraz geç geldik. Ana yemekleri kaçırmışız.
Abi eline koluna sağlık. Elinize kolunuza sağlık.
Afiyet olsun.
Benim bir diyet yok.
Tatlıyı şimdilik alayım. Şöyle koyayım mı? Dur kanka şöyle koyayım.
Turşu. Turşu özel mi yapıyordu?
Bir şey olmaz abi. Sen yarışmacı mısın?
Yok değilim de. Sayın böyle şeyler yersen.
Mustafa hocama sorarsan domatesi kesersen.
Domatesi keserim de probiyotik oğlum ye.
Sayın her bokulu kan. Oğlum bize salonda böyle anlatmıyordun, şunu yiyemezsin.
Evi karıştırma.
Salonda mıyız şu an? Sanayi evi karıştırma. <laughs> Herkes de bizi zannediyor 7-24 tavuk pilav yiyor diyelim.
Gel gel sen her şeyi yiyeceksin.
13 yıl olmuş. <laughs> Yemeğini yiyeceğiz, sporunu yapacağım.
Vallahi Fuat Hocam bir yandan Adana yiyor, bir yandan kol şişiyor.
Abi bura bizi çok doyurdu ya.
Haberiniz olsun.
Hocam yemek dedik ya, şişmenin sırrı ne?
Bu işin sırrı bu zaten.
Yemek.
Sanayi yemeği.
<laughs> Ve sağlam.
Sana tavuk iyi mi?
Bu değil abi, çok güzel.
Abi burada güzel sağlıklı bir tavuk göğsü var. Böyle pilava da daldırıyoruz.
Ama tavuk iyiymiş.
Adana'sı da iyi.
Vallahi hepsi iyi ya.
Ya Rabbi şükür.
Harbi yemek yediğimi hissettim.
Sen özellikle şunu ilk defa mı yiyorsun kanka? Şunu.
Ne?
Şunu ilk defa mı yiyeceksin?
Yok, getirdim ben ya.
Ha getirdin mi?
Yedim iyi.
Aynen.
O zaman şeker problemi vardı. Yeme dedim şimdi.
Şimdi evet şimdi.
Şimdi beni birazdan izle.
Dün zaten 1 litre kefi içtim evde.
Bunu şey mi yiyordu Ramazan?
Uyudum.
Memiş abi mi?
Aynen.
Değil mi?
<laughs> Kimse görmedi.
Kimse görmeden.
Oo baba o çok iyi diyor.
<laughs>
Abim de çok sever bunu. Aksaray'da sever ama ya.
Normalde şeker hastası ya abi. Şeker yasak Gümüş abi.
Ben Aksaray'da tanıştım.
Esnaf kahvaltısı bak bir
Aksaray'da tanıştım.
Demleyeceğim mi?
sıcak.
Kuru pilav, bal, çoban salat.
Allah olsun.
Ya sanayi ya. Welcome to sanayi.
Bu kavurmanın suyu içilir değil mi?
Dibime kadar Burada her şey şifa şifa boş ver.
Abi yavaştan bir tatlıya geçelim mi?
Ama yeriz hocam.
<clears throat> Hadi afiyet olsun.
Şöyle yapayım.
Hocam el yapımı gibi duruyor.
Evet.
Vallahi mı diyorum?
Vallahi.
Bir tane atalım mı?
Bir şey olmaz.
Tatlı balık yan gider mi?
Erol çok da umurumda bir tane iki tane öyle bir dedim ki sanki adam sert diyette de.
Erol Tavus. Onlar da Erol Tavus.
Ya şey önemli değil diyet ya. Hiç rahatsız edecek bir şey yok.
Gerçekten tam el işi abi, çok güzel.
Evet.
Ama benim favorim bu. Ya bozuluyorsa bunu da bozulur ben.
Hangisi?
Afiyet olsun.
Ben sütlaççıyım abi.
Allah razı olsun dayıcığım.
Nasıl olsa Fuat'ın boğazına kalır.
Sütlaç güzelmiş.
O ayrı bir
O
Abi sütlaç mükemmel.
lezzet.
ayrı ayrı onu.
Bu yerli tirliçe.
Hangisi?
Şey, revane.
Hayır hayır.
<laughs> Yani. Sayın Bulama da acayip bir lezzet gerçekten.
Çok farklı.
Puan veriyorum.
Abi ben gerçekten doyduğumu hissettim.
Valla ben hiç aç değilim. Burada acıktım diye.
Hayır. Bir de şu yerli tıraşçıya bakalım.
Meğerse 3 gündür bir şey yememişiz.
Yani her gün de öküz gibi yiyoruz ama.
Elleme onu bak.
Abi ben şahsi fikrim ve puanımı söylüyorum.
Sıra elleme onu bak.
10 üzerinden 10. Kesinlikle.
Kesmiyor ki ya.
Sanayiye yolunuz düşerse uğranacak ilk noktalardan biri.
Abi gerçekten.
Sence?
Baba 10 üzerinden 1000 yani.
Gittiği yere kadar.
Aynen gittiği yere kadar.
Mustafa yarın da gelir.
Ben yarın da geleyim bak.
Ben ne yiyeceğimi öğrendim.
Ama benim favorim bu abi. Bana ekmek bir de çay bir de tayin bulamam. Bunu sanayi işi yapacağım.
Sayın Bulamaya da son bir giriş yapalım.
Aynen.
Erol abi senin
Aynı fikirdeyim. Hepsi güzel, hiçbir rahatsız etmiyor. Yani midem belki doluyor ama gözüm doymuyor şu an.
afiyet olsun.
Görkem abi sanayi işi yaptı o.
Doydunuz değil mi?
Aynen.
Değil mi?
Bana az bir tamam senin işin. Diyetten çıkınca eksin.
Sabah adama yulafı yedir, şimdi geliyor.
Aynen.
Aynen öyle. Sabah yulaf yiyelim, akşam getirdiğimize şey var.
Gariban proteinle yiyor.
Tatlı yemiyorum. 12, bugün kaçıncı gün oldu? 13. gün. Şekeri kestim.
Ben sanayiyi duyunca bütün diyeti bıraktım.
Bir daha başlarız ya.
Bir daha başlarım.
Ben pazartesi başlıyorum.
<laughs> Atamadı ağzına. Şey de.
Kendini kaybetti diye.
Masa bitmeyecek gibiydi. Tavan etti resmen. Ne istiyorsun söyle.
Oğlum benim önümdekini yiyor.
Masanın öncesini çekmiştin ya, sonrasını da çek de.
Yesin ya çocuk acıkmış.
Şurayı zoom al.
Al oğlum al.
Burayı zoom al, burayı.
Dur lan abi ya.
Evet, bir dakika, bir dakika Fatih, bir dakika. Bırak sen.
Ama bir şey.
Sen bilemiyorum, ben sana göstereceğim, bırak.
Bak bak Ramazan Şahin göstersin abi onu bak.
Bak şimdi şöyle karıştıracağım bunu, aşağıdaki beyaz.
Ha aynen.
Bir formül beyazda. Gel.
Onun rengi gri hocam.
Oğlum ben kendim alırım valla. <laughs>
Vallahi bir elim kaldı.
İyiymiş.
Afiyet olsun. Herkese de elime yedirmem.
Hocam F30 sanayi getirdiğinde burada bir yemek molası veriyor.
İnekle dövüşüyor bak.
<laughs> Sinekle demiş.
Az önce dükkanın oradan çıkarken Mustafa çocuğu öldürecek.
Yarısı arabada kaldı, yarısı dışarıda kaldı.
Ondan biraz geç kaldı.
Ne oldu?
Daha ayağını arabaya atmadı.
<laughs>
İçeride bir şeyle. Abi bu da gidiyor. Bunun yarısını salla.
Nasıl değerlendiriyorsun? Dolmuş mu Adene?
Fuat hocam sen.
Fuat hocam.
Ben ön kaldım ya.
Yanlış anlaşılma. <laughs> Biraz karnımız çıkmış olabilir. Çok yedik ama.
Ölü kaldım dediği yerde, dedikleri yerde benim montun alacak.
Biraz fazla yedim hocam.
Çay verelim mi?
Abi çay içer misin?
Çay içmeyelim. Sen şöyle gel, bize fiyatlardan bir bahset yanımıza gel.
Abi evet, fiyatlarımızı bir anlat.
Kalmamış ne gösterdim ya.
Bize bir fiyat verse, bir anlat. Aşağı yukarı bu.
Şimdi öncelikle kardeşim elinize sağlık. Gerçekten evde gibi hissettik. Böyle arabayı ustaya bırakıp moraliniz bozukken gelebileceğiniz, moraliniz Yetebilecek bir yer.
Bu
Şimdi sulu kavurmamız var. Et yemeği, sınırsız tereyağlı 350 TL porsiyonu.
Evet. Kavurma 350 lira.
Yanında pilavısıdır, cacığı, tavuk bize özel.
Yancılar yine.
Yanında sulu tavuk sotemiz var 200 TL.
Evet. Nohut.
Nohudumuz var 200 TL. Musakkamız var 200 TL. Yanında tabi salatamızı, pilavımızı, cacığımızı, tavuk yanında özellikle veriyoruz.
Hepsi ikram.
Şöyle bir masa yani 5 kişi ne tutar abi?
Normal et yemeği.
Doyarsın.
Abi bizim ne kadar bu?
Ya tahmini bir şey söylemek zor ama yani en fazla tutacağı 1500.
Evet.
Vallahi çok güzel.
Yani orta.
Gayet güzel abi.
Arasanız bulamazsınız.
Sanayiye geldiğiniz ağız tadıyla yiyebileceğiniz, karnınızın doyuracağı bir yer.
Şişiyor. Onu bırak. 5 değil 6-7 bir 2-3 yemek söyle fazla da yersin.
Ha, yani sanayime özgü bir şey. Aslında tamamlama yani baklavamızı, revanemizi, sütlacımızı kendimiz afiyet olsun.
Evet, çok güzeldi.
Eline koluna sağlık.
Teşekkür ederiz. Elinize
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
sağlık kardeşim.
Kuru fasulye güneşin.
Beğendiysen.
O zaman
Bir sonraki durakta buluşalım o zaman.
kavurma var mı?
Abi ikinci adresimiz benim sanayideki en favori mekanım esnaf lokantası. Şu an kapanmış. Biz tabii çekime geç başladığımız için 3-4 gibi kapanıyor abi bura.
Hayal kırıklığına.
Ama kesinlikle burada size net bir kavurma tavsiye ederim. Aslında diyebileceğiniz en iyi kavurma diyebilirim.
Evet orada şey.
Abi şimdi nereye gidelim?
Hocam en son tost yedik.
Bu arada
Tost güzeldi. Sanayinin tostu.
Tost güzeldi.
Sanayi tostu bir daha bakalım.
Bu yeni bir tostçu açılmış, Ramazan çekiyor, oraya gidelim.
aynen olur. Orayı bir deneyimleyebiliriz.
O da yakın herhalde buraya.
Bazlamalı olan mı? Bazlamalı olan.
Karışık bir şeyler var.
Aynen. Orada bazlama tost var.
Evet.
Yok o da sanayi.
Ramazan'da gördüğümüz
Sanayinin nedir hocam? Melemen. Şur.
Aynen.
Aynen.
Melemeni kaçırdık.
Biraz da biz hesap edemem saat olarak kendimiz gibi sandık.
Sanayi pilavı.
Evet, sanayi pilavı denenirdi.
Bu garipler 11'e kadar çalışıyor tabii, kendi gibi düşünüyor.
Evet. Bu videoya bir hafta içerisinde 1000 izlenme gelirse haftaya sanayi pilavı yiyeyim.
Bekliyoruz abi.
Ekmek bana. Ama ekmek bana da.
Nereye?
Olmaz abi.
Kaşık vermiyorlar ki.
Şu tostçuya gidelim.
Hadi tostçuya gidelim.
Hadi gidiyoruz.
Utku sen buraya bin. Ben bir daha Mustafa'ya binmem. Mustafa'ya binmeyeceğim. Mustafa'ya binme.
Herkes benim arabamdan kaçıyor, ben anlamadım ya. Tamam illaki bir 4-5 taklamız var ama airbagler sağlam. Ben sürekli airbagleri orijinal şekilde
Abi yine de çok şey yapmadı abi.
canımız var abi. Yani ölmeyiz diyorum, anlatamıyorum derdimi, anlatamıyorum. Araba sağlam bak, orijinal airbag. Yani orijinal yan sanayi. <laughs> Yan sanayi aldık Ankara'dan. Biz bir şekilde biniyoruz.
Ben arabaya binmeden önce zaten vücudumun yarısını dışarıda bıraktım.
O yanlışlıkla orada ortağım, benim gözlerim yok, göremedim seni. Görsem aslında ben bindin zannettim. Bir sıcaklık geldi arabaya, dedim ben binmiştir Utku kardeşim.
Tabii duyularımıza güvenerek hissediyoruz değil mi abi?
Evet. Ben sezilerimle hareket etmeyi çok seviyorum. Ben genelde sağlı sollu yaparken de sezilerime göre hareket ediyorum. Bir de arabadan ses çıkacak ortağım. Yani şu sesi, bak şu sesi duyman lazım. Daha büyük.
Gene de bir G20 sahibi olmayalım abi.
Abi keşke. <laughs> Ben biliyorsun ağır hasarlı araba severim.
<laughs> Arasalı bir G20.
<laughs> Neden olmasın? Neden olmasın?
Neden olmasın?
Ya da Porsche.
Ne diyor?
<laughs> Diyor. Abi evet, şimdi G20 sahibi olmamak için ne yapacağız?
Aynen.
G20'yi sollayacağız abi. Mecburen. O kadar da kötü sürmüyor. Yani bir 10 saniye sonra oradayız zaten kanka. Ya öleceğiz ya da tost yiyeceğiz. Abi iyi solluyor. Dayıcım ne yaptınız? Sizi çekmek için biraz hızlı geldik.
Sağ ol. Allah razı olsun. Ölüyorduk daha gene.
<laughs> Yok oğlum, öldürmek için değil lan. Dedi ki Utku bir an önce gidelim abi, onların gelişine çekelim.
Vallahi senin şoförlüğün yok. Sen kaza yapıyorsun ya. Allah sana herhalde bilerek değil. Sen bilerek kaza yapıyorsun.
Ama ben %100 hep haklıyım dayı. Radar yoktu ki.
Hakkında bazı ihtimaller var. Bir giderken yiyor musun?
Yardım yapıyorum. Oğlum devlet Var olsun.
Arkadaşlar vekaleten konuşabilir miyim? Konuşabilir miyim?
Ben de yedim.
Burası sanayiye 500 metre uzaklıkta bir bölgede. Tostçunun sanayide de şubesi var bu arada.
Esnaf lokantasında yiyemedik. O kavurmadan biraz garip kaldık ama biraz abarttık, tatlıya kadar yedik. Şimdi tostçudayız. Ramazan sen nasıl değerlendiriyorsun?
Aynen.
Burası bir de yakın sanayiye çok yakın. Kafede üniversitenin orası.
Şimdi burası da sanayide hala şubesi olan bir yer. Buraya biraz daha sanayide de var abi.
Sanayide var mı?
Bir de siz deneyin. Siz denemeden yorum yapmayın.
Ramazan çok övdü. Abarttı mı bakalım. Abartı testi yapacağız.
Şöyle bir ben büyüğüm ama o daha büyük.
Erol var ya. <laughs> Evlat gibi kucaklar.
Diyor ya büyük müsün bilmiyorum ama harbiden çok büyüksün.
Çok büyük, o çok büyük.
Hadi gel.
Şimdi sana da ilk durakta karnımızı güzelce doyurduk. İkinci durağımız kapalıydı. Üçüncü durağımız da Tostçu Emir oldu. Kardeşim hayırlı olsun. Hoş gördük. Abi bize ne tavsiye ediyorsun?
Öncelikle atom tostumuz vardır.
Evet.
Gayet meşhurdur. Kapıda kuyruk oluşuyor genellikle. Güzel doyurucu lezzetimiz, her çeşit içinde malzeme mevcut.
Şovda yap.
Atomda ne var abi içeriğinde?
Atomda pastırmamız var, kavurmamız var, sebzemiz var, yumurtamız var, kaşarımız var. Dolu dolu böyle yani.
O Instagram'da izlediğimiz keşfetteki tost mu?
Tam böyle aynen.
Çok iyi. Abi o zaman şöyle
Kantincinin müdüre yaptığı
Kantici
<laughs> başka iki tane daha eklesek.
Emir Spesiyel ürünü.
Onda ne var?
Onda da kavurmamız var.
Güzel.
İsteğe bağlı ayrıyetten malzeme koyabiliyoruz genellikle. Şimdi bunlarımız mevcut.
Tamam.
Son tostumuz.
Son tostumuzda şu an üstünde çalışıyoruz Emir Waffle. Yani içinde evet Emir Waffle.
Emir waffle. Tatlı mı o da?
Evet tatlı içinde çikolata var, muz var, çilek var, Antep fıstığının tozu var. Yani güzel bir lezzetli bir yeni ürünümüz.
O zaman bu üçüyle başlayalım.
Olur hocam.
Bir tane de paket istiyoruz ekstra.
Alalım.
O da salondaki sövmesine izlerken. <laughs>
Bu yapsın geçsin zaten yiyemeyiz.
Aynen.
Ciddi misin sen?
Aynen.
Aynen abi.
Tamam, bekliyoruz o zaman.
Tamam.
Sen o kadar emin misin
Olmazsa bir tane daha atar.
Ben yerim Mustafa da
yiyemeyeceğinize?
Oğlum az önce kendimi demedim mi ağzımı
yiyecek gibi duruyor. <laughs>
Oğlum o şey
baktım.
Kanka lavaboya gittik gelmişsin.
tövbesi görene kadar kanka.
O yolda yerden
<laughs> 10 dakika geçti.
Bizim tövbemiz görene kadar kardeşim. <laughs>
Tamam. Onda son kalan güzel bir şey ayarlayalım size.
Onu da onlardan bir yorum alalım.
Hadi bakalım.
İsterseniz bir çay ikram et buraya. 5 tane çay getir önde.
Tost deyince çay değil mi abi?
Hemen.
Çayın ana kenti burada. <laughs> Hocam şu kaynar çayla bir şov yap.
O çayla bir şovunu yap.
<laughs> Şimdi yapamam. Kaynarı şöyle bir dök. Kaynar içiyor abi direkt.
Köfteciye gittik.
Babam derdi ki ağzında teneke mi var?
Oradaki ablalar alıştı.
<laughs> Tam da o.
Ağzına teneke olan arkadaş burada. Herkes...
Abla diyor buna sen bekar mısın diyor. Çay yapan yok mu diyordu. Köfteci hatırlıyor musun?
He. Köfteci de millet isyan ediyordu. Çok konuşuyoruz ya.
Çay kalmadı dermiş bak.
Aynen. Belki yemek şey yapamadım.
Aynen.
<laughs> Yemedim.
Tavuk pilavlı tost.
Erol'un adı daha uygun oldu.
Asu marketi yık oraya da sen aç. <laughs> Asu marketi.
Tostçular şehri olur burası.
Yok, tostçular şey, eczaneler sokağı var ya.
Tostçular sokağı.
<laughs> Tostçular sokağı.
Yalnız merkezde bir yok mu bu taraftakilerle biraz da ya videodayız diye söyleyemiyorum ama pisinden de alakalı olabilir. Burası çok temiz de.
Ya merkezde de şey olarak çay ocaklarına falan güzel oluyor. Çocukken hatırlıyorum ben.
Aynen. Ya abi işte orada sanayi gibi.
Ketçapla turşulu falan sanayi gibi he.
Aynı ısık ya, temiz değil. Çok temize geldikçe
Belki de kiralardan yani o kaşarı bulabilmek, kavurma mesela falan.
kaşar koyarken dükkan kirasını düşünüyor.
Evet abi oradaki de etin kalitesi çok.
Fiyat çok uygun değil mi ya?
Evet.
Ne kadar abi?
200 lira.
Bak abi bir yorum oraya başla.
200 lira mı?
200 lira, 250.
Abi pasta.
Bedava, bedava.
Bir de bazlama ekstra zaten pahalı.
Kaşarı 150. Sucuk kaşarı 170.
Günde malzeme zaten 40 lira.
Onu demek istiyorum.
Ekmeği.
Demir
Ekmekten
Aynen ekmeği 40 lira.
200.
daha pahalı.
Güzel yani, hani çok afaki rakamlar değil. İçeri de dolu doluysa çok
Evde yapmaya kalksan daha pahalıya çıkar.
Tam öğren.
Zaten üniversite bölgesi şu an. Öğrencilerin kaldığı yerler.
Ey oğlum bu şey sevdası Merve Özbey nereye gidiyor Özbey çalış.
Biraz önce de okyanus muydu o adam mı?
Bence ama şu bu kadar izleyiciye karşı
Öldün oğlum iyice.
Bir çay içilir.
Lan içemem içemem, yerim yok lan.
Tam iç geri tükür.
Kendimi zor tutuyorum oğlum, ben zaten hiçbir şey yemedim.
O kadar mı lan?
Ha vallahi kötüyüm lan.
Oğlum sen benden az yedin lan orada.
Lan ben sabah diyorum ya serpme kahvaltı.
Lokmasını mı saydık oğlum?
3 öğün yedim, öyle geldim.
En son Ramazan bulama bandırıyordum bu arada.
Fuat biz kalktık, sen şeye gittin ya, Fuat daha bulamadan mı yiyordu? Bir şeyden banıyordu.
O zaman yemediydim. Bir şeye gittik sanayiye de.
Tostu çıkarken bölüşmedim
Bölüştük, tostu bölüştük.
Biz sanayiye niye gittik oğlum sen?
Tamam ne? <laughs>
Ben bizi saydım işte.
Hayır sen.
Anahtarı yaptım.
Abi şimdi bu kaynar çayımız geldi. Fuat hocam, bu kaynar çayla ilişkin ne durumda? Bir fondipler misin?
Çok iyi ama şu an.
Şu an nazlanıyor.
Ben içecek yerim kalmadı.
Birazdan açılınca içmeye başlar.
Nazan da ısmarladı.
Ne?
Nazan da kısmı aldı işte. İkinci Fuat editler.
Hadi be.
Ver, ya, ver bakayım aklım.
Ver şunu. Ver bak. Yapacağım lan harbiden.
Bak şu an cidden kaynar yani.
Serin su bildi.
Su mu?
Bir fondiple lan.
Oğlum yandım.
Bak herkesinki dolu, çay daha yeni gelmiş.
Vallahi lan serin
Bir fondiple lan şuna.
Allah bu arada
Bir yarıla yarıya da razıyız hadi.
Hadi lan yarala lan hadi.
su. Lan yok lan.
Yarıla lan yarıya razıyız.
ben de içebilirim de normalde o kadar içemem.
Sen tostun yanında.
Sen bir çay daha iç.
Dışarı Oğlum
Ben şu an
Sen hiç, ben sana bir daha söyleyeceğim.
çok sıcak.
Fuat'a link falan söylüyor.
yok.
Hadi onu hiç sana bir de link söyleyeceğim.
Zaten bir yudum aldın yarıya inmişsin yani. <laughs> Bir yudum da alsan çay bir de. Tabii herkesin bir yeteneği var.
Ağzında teneke olan arkadaş bugün biraz nazlandı ama.
İki bardak da alsam yarı.
Midesi dolu olmasa şimdi yatıyor.
<laughs> İki bardak. İki yudum daha alsana.
İki yudum daha geçelim.
Aldıkça açılırsın. Biz açtık oğlum.
İç derken.
<laughs>
O sırada bizim bardaklar abi yudum yudum zorluyoruz.
Sıcak hocam ya. Dilimi yakıyor, dudağımı da yakıyor. Ama içilir de ya, sonrasında yakacak.
Bu cörekte gaza gel.
Çayın içi yarıladım ha.
Ben de yaraladım oğlum, bana bakma. Ben de yaraladım, öyle yudum yudum ben de içerim.
Ramazan yengeme hesap veriyor şu an. <laughs> Akşam oldu.
Lak diye içebileceğim. Ha yaraladım, ben de yaraladım.
Şunu vurabilirsen vur yani.
Hı. Vurursan tamam, ona bir şey diyemem.
Evet abi.
De yaraladım yani.
Vurur vurur da bir tane daha şöyle söylesin sana.
Sorursam ne verelim?
<laughs>
Olur abi, hikayeden çıkarız.
Bir şey derim de şu an kayıtta mıyız?
Bir tane protein var.
Sana bir tane şuradan link söylesin.
Fuat'ın seveceği ne var orada? Kapının değişik cam şişeli bir şey vardı.
Tamam abi.
<laughs> Kapı pat.
Şaka maka çay bir tost içi yemeyeceğim şu
Lan
Yersin babacım sakal.
an. Yo tezgah lan bu. <laughs>
<laughs>
sen fazla yeme diye Mustafa'yla gaza getirdin.
Sen Rizeli miydin?
Mustafa da hiçbir şey kadar.
Daha önceden Rizeli mi?
Ha işte ben de o kadar.
Ama sonra yarım saattir içiyor abi adam.
Tek vuramam.
3 nefeste içiyor.
Aynen yarım saat. Geldiğinden beri yudum oğlum sen.
Allah senin yarışı.
Hadi böyle yarış lan. Hadi sıcak çayda yarış.
Ya aman
Yemekte yarışıyorsun. Hadi buna da yarış.
Salonda bundan sonra ne çekeceğimizi buldum.
Ama şeyde fokurdu kaynayarak dökülecek gözümüzün önünde ikisi de.
Sıcak.
Sen içersin. Benim midem ya.
Ruhum da rahat.
Nereden aldın lan oğlum o kokuyu?
Öyle öyle.
<laughs>
Dediği doğru yani.
Toz Üniversiteden.
Öğrenci şeyi var burada.
Ha o da olabilir man.
Hastane kantinde ilaç kokuyor.
Daha buraya geldiğinde daha şey havasını, üniversite havasını şeyi.
O garip zor günler aklıma geldi yani.
Aynen bu bölgede bir de problem var. Yani mesela sanayinin yanında üniversite staja git.
Buraya genelde ahlak böyle narkotik bakıyor diyorlar ama.
Oraları çok bilmezler.
1+1'i satmışımdır sonraki yorumlarım.
<laughs> Adliye gelecek abi.
1+1 varken abi şehrin en iyi muhiti. Adliye arkamız abi.
Adliye arkamızda abi.
Mıstıktan günü yağ dinledik.
Vallahi belediye başkanı da burada kalıyor.
<laughs> Maliyeyi de buradan sattık.
Günü birlik pansiyonu sattıktan sonra böyle. <laughs> Günü birlik pansiyon.
<laughs> Bize satarken dedik. Adliye arkamız abi.
Satarken çok iyi sattık. Aynen adliye gelecek abi. Üniversiteye kapı açılıyor abi.
En azından bunu Şey demeseydin sanayi kaldıracaklar buradan zaten diye.
Yok o kadar da demedim, inandırıcı olmaz. Mimar orada. Baba öğretti yani, ne diyeyim ben. <laughs> Ben kendimden ufak Adana'da okudum.
Ne yaptın, acı mı attın?
Üstüne acı attım ama mimar orada.
Ben ne yaptım oğlum? Ben senin kadar yapamıyorum.
Yok abi sen ilk satışı sen ne yaptın?
Abi dükkana müşteri geliyor. Tamam bizim dükkanda 7 kamera var.
İfşa olduk ya.
Tamam. <laughs> Göre 16 kamera var.
Anladın mı?
Oğlum diyorum daha 8 kişi yok. Bizim gözler diyor.
Anladım. Orayı çek, orayı kes.
Bir kısmı dijital değil öyle mi?
Bir de şey dijital koşum sanki kimsede dijital yok.
<laughs>
Herkesinki analog.
Buradan beklenti ne acaba?
İşte onu öğrenmek için aşağı indirmek lazım ortam.
Hocam var mı var işte aşağı.
Onun yazı koy kafasına.
Ne diyor?
<laughs>
Soru işareti.
Aynen.
Merhaba.
Buraları karıştırma şimdi burada.
Merhaba. Bura hem market he.
Yavaş şapırdat. Sen?
Bunun nargile mi lan o?
Ezan.
Yok.
Yok ya nargile değil o.
Ortam hem market hem şu tost, şu Ankara'daki büfeciler gibi olmuş.
O şey biz.
Öyle bir şey.
Aa, döner mi? Öyle bir şey mi?
Hı. Ama ondan iyi nargile olur.
Teknoloji.
Fuat yapar onu.
Abim ben küçüğe de olur öyle şey. Saklardı.
İçini dışarıda bayrağı mı dolduruyor?
Nasıl oluyor lan bu?
Yo bitince atıyorduk.
Yani
İkincisini
Peki ne?
ya mavi su ya bir ne
Sanki biraz da kaynıyor gibi biliyor musun abi?
Powerade.
Avret gibi.
Ha?
Kaynıyor gibi ha, fokur fokur ediyor. Yemin ederim.
Harbi öyle bir şey.
O akvaryum abi.
Baksana akvaryum şu. Ha hava şeyi var mı? Hava motoru. Su motoru mu? Hava motoru mu? Bizim çocukken vardı öyle.
Bu arada daha önceki videolarda gittiğimiz Şaban Usta yeni.
Sürekli stres.
Ha işte onu dedim ben. Onun tavası mükemmel ya.
Hayırlı olsun.
Bir de söğüşlüsü de güzel. Şerbetlisi.
Ya şerbet diye bak geçen Kurtul harbi Yakup daha iyi yapıyor.
Aynen. Ben misafirim geldi işte.
Kanka sen Emin abiyle gittiğimizdekini görecektin ya.
Vallahi.
Kıymalı falan öyle yapmıyordun o.
Vallahi bana...
Çok iyi yaptın. Hani yediğim en iyi peynirliyi de o gün yedim ben.
Evet peynir.
Emin abi tüm tabağı bitirdi. Bandıra bandıra. Ben iki tane de kaldım. Fuat hocam da yemedi. Sırf Emin abi kendi yedi. Yani ben Emin hocama
Buradan Emin Çapan'a sevgiler diye.
Aynen abiye sevgiler.
sevgiler bu.
Kim ne abi?
Oo, yanarlı dönerli geldi ortam.
Yanarlı dönerli.
<laughs>
Gerçekten yanar. Oo.
Kral biz bu kadar beklemiyorduk.
Senin doğum gününü kutluyormuşsun.
Hani kıza böyle yemek söylersin de utanırsın ya öyle hissettim ki.
Kendimi Ankara Ulus'ta hissettim.
Ne Fatih mi?
<laughs> Çocukluk anılarım geldi yanında.
Patatesleri de atalım hemen.
Oh. Abo.
Abicim afiyet olsun.
Allah razı olsun baba, sağ olasın.
Sağ ol.
Ki doğdum.
Fuat gelip iki doğdu.
<laughs> Beni almadın, beni almadın.
Oğlum ben 2026 Temmuz'da paylaşırdım.
Fuat hocam çaktırmadan sesine bir de çektim.
Nasıl yapalım?
Sen şimdi gel şuraya hemen bir tanıt.
Ha. Tamam.
Sonra git.
Tamam.
Şovunu yaptı zaten.
Zaten o şov yeter zaten yani.
Oo, waffle da gelmiş. Anlat afiyet. Başla.
Kanka Instagram'ın ne?
Tosçtuemir abi.
Tosçu.emir mi?
Evet abi. Abi hoş geldiniz.
İki çay gönderin. Biri oraya biri buraya.
Şimdi bu hangisi oluyor bunlar?
Abi baştaki tostumuz atom tostumuz oluyor. İkinci sıradaki emir oluyor. Üçüncü sıradaki ilerleyen zamanlarda menüye ekleyeceğiz inşallah.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Allah razı olsun. Eline sağlık.
Yemeğimizi yiyelim. Hadi afiyet olsun abi.
Afiyet olsun abi. Abicim ne içersiniz?
Ama itiraf ediyorum en iyi şu görünüyor.
Abi ben yiyemem. Ağzım oynatayım.
Hocam şunun güzelliğine bak.
Atom.
Ekmek yok ki içinde. Adam malzemeden yemek yapmış.
İyiyim.
Yarın sabah günah telafi edersin.
Yavaş yavaş. İyi hadi bakalım.
Oğlum hani toktuk biz? <laughs> Hani boğazımızdaydı?
Kim? Ben dedim açım diye.
Ya ben yemeyeyim.
Hani ağzımıza kadar dolu? Ver oğlum abim pizza yer gibi. Yanar. Zaten yanarak gel.
Sanki başka yerden gelmiş. Başka ülkeden.
Yok.
Başka ülkeden gelmiş ilk defa tost nedir?
Adam sevgisini katmış, ben de sevgimi katarak yiyorum.
Son dilim alabilir miyim?
Ama bak.
Kimse görmüyor.
Ramazan Şahin'in diyette imtihanı. O sırada bizim haller.
Hocalar burada. Canlı canlı
Yanındayken etki etmiyor derken. Bence bu imamın arkasından gitmek oluyor.
Ama yarışmaya katılacağız.
Abi hepsi burada.
Formül bu kadar basit. Yiyorsun, göster abi kolumuzu.
Basıyor.
Böyle basıyorsun, böyle oluyor. Ben de yiyorum, basamıyorum, böyle oluyor.
Abi tost da yap.
Fuat hocam sen o zaman bunu pipetle de içebilirsin.
Aynen güzel.
Ağzın yanmaz sen.
Büyük bardak içine pipet.
Şu neydi?
O atom. Bu emir spasi.
Bu emir saçı.
Bakın adamlar ezberlemiş.
<laughs> Menüye hakim. Hıyar, hıyar yer misin? Babam demişti tokum diyenden korkacağım.
Benim favorim şu an. Çok güzel olmuş.
Şunun da babamın özlü sözlerinden bana.
<laughs> Çek.
Bu var ya.
Ramazan ne diyordun? Bura çok mu gelir diyordun?
Alırdı diyordum.
Vallahi ben kalır da paket yapılıyor sanıyordum, kalmadı.
Bana bu ikisi yedi, ben yemem.
Ama biz üçümüz zaten.
Şunu da bölüşek versin.
O kadar yedikten sonra şeker yemiyor.
Evet. Gördünüz değil mi, işte böyle böyle oluyor. Abi dün hayatımda ilk defa ağır bacak çalıştım. Arabadan inemedim de çocuklar indirdi.
Yok ya.
<laughs> Siz bu videoları izlerken vücut çalışıyoruz.
En iyi bu görünüyor.
Bir sene sonra görüşeceğiz. Bir sene sonra hiçbir değişiklik olmuyor mu? <laughs>
Hı? Yemeyeceğim. <laughs> Yerim.
Hani bölüşecektik?
Adamın yersini böyle olur. Gülüşen derken ağzına atıyor.
Yarısına kadar ben yedim.
İyi mi?
Yarısına. Normal.
Ya bozduğumuza değer mi olsa?
Böyle farklı bir tat, böyle değişik bir lezzet mi? Yorumun nasıl?
Şu ikisi çok iyiydi.
Valla.
Ağzının tadını bilen adama bak.
Vallahi tam ben de oraya bakıyorum.
Ağzının tadını biliyor.
Erol abi biliyor ağzının tadını. <laughs>
Abi ölçek lan ama. Var.
Böl bakayım. Bir küçük bana bir böl. Dur yavaş dur. Sen de ye bakayım.
Dökeceksin.
Allah'ım sen affet.
Kamerayı dönder bir tarafa. <laughs> İçine bari bozuyorum.
Ramazan nasıl banıyor oraya ekmeği bak.
TikTok bir daha bak.
Dur oğlum benim yarıma konmayın lan. Dur oğlum benim yarıma konmayın.
Ha.
<laughs>
Dur ya.
Hocam güzel bence.
Ah biri sen birine.
Böyle.
Hangisi alıyorsun? Bana fark sen al. Bu menüye girerse kazanan olur. Manitayla kavga eden burada gönlünü almaya çalışır.
Burada mesela Nutella mı Pertella mı? Onu
Nutella gibi yani. Peripella. Peripella olsa duramam.
Perpella ile
Yani.
Gerçekten tam bir waffle tadı var.
Şu muzu da yiyeyim de potasyum var içinde onun. Ben alıyorum onu.
<laughs> Şerefsiz hani bize muz yemek ya.
Ben sana yasakladım kendime yasakladım.
Kardeşim do.
Hocam domatesi yasaklamış sen.
Vallahi ya şu domates yasak.
Sebebi neymiş?
Şeker varmış domateste. Geçen sene abi bu bana dedi ki sana şimdi iyi bir diyet listesi yazacağım dedi. Git al bunları Migros'tan dedi. Bir Migros'ta vardı. Gittim Migros'ta. Abi sattığını arıyorum şimdi. Eve bir gittim 3 tane şöyle
Güçler mi?
barbunya bir şeyi, fasulye plaketi, haşlama.
Plak. Haşlama hepsi.
3 öğün bunu ye deniyor.
Ay.
Oğlum ben onu nasıl yiyeyim?
Ve bunu bir öğün yemem.
<laughs> Bir gün getirdim sen de benden ye diye yemedi.
Liste bir yerde.
Aynen.
He.
Ben susi. Ama şey, Mustafa ve Görkem'e. <laughs> Double liste. Adam tek tek atışta tutturmuş.
İkisi birbirine çok benziyor. <laughs>
İkimiz de diyor ya.
Hani benim hem iki adım var oradan tutturmuş, anladın mı? <laughs>
Bakü'ye şey gelmiş. Bakü'ye hoş geldin. <laughs>
Adam bize öyle.
Abi buraya da puanımız.
İki yer de çok güzeldi. Kapalı olan lokantası da çok güzel.
Ben onun da iyi olduğuna, onun da iyi olduğuna, ona da 10 üzerinden 10.
Ya doğru söylemek gerekirse ben gene çok güzel. Deneyin abi.
Bak adamın öyle bir aurası var ki gitmeden 10 üzerinden 10.
Yemeği seviyorsanız deneyin.
Bak orada tost, burada. O farklı, bu modern tostu, o klasik.
Tost da bu yemekte o yani.
Doydun mu sonra? 2 gün bir şey yemem artık. Ya onu o ayağa geç.
Tamam.
Mustafa 2 saate pizzayı söyler.
Zaten bize <laughs> Çek
Oğlum ne yapıyorsun? Waffle üstüne iki tane şeker atıyor.
Çek bir de böyle çek, böyle böyle böyle. Vay kardeşim vay.
Ne olacak abi değirmen gibi baksana.
<laughs>
Günlük bazal metabolizma 5000 kalori falan herhalde yani anca yetiyor.
Ne alaka yeter ya.
Gel abi elini şöyle bak.
Only you.
Adam da
Bir zahmet.
Şekerim yüksek.
senin waffle'ın bizim vuruşu mu?
<laughs>
En son ne yedin? KFC'den mi öyle oldu?
Yok şeyin Sami'nin kruvasanını yedikten sonra ben bayıldım.
Yok bir şey yok.
Biz seninle halkalatla böyle oldu.
Sen çok yemişsindir oğlum.
Ben çok yedim.
Halka tatlı da olduk abi.
Bunda bir şey yok ki.
Senin yüzünden ben yedim.
Abi ben taştım.
Dur şunu da sen yer misin?
Ama ben altın vuruş yaptım.
Helal olsun lan. Seni de azmini tebrik ediyorum.
Utku vereyim de yer abi.
Kamera arkası bile diyet yapıyor valla.
Bizim avrat bunu izlerse bize yemek çıkarmaz ortağım evde. <laughs>
Fuat hocam üstüyle beraber yiyor.
Güzel oldu.
Mantı arkadaşlar.
Hele o Bugünkü içeriğimizin
Sabaha kadar egzoz patlatacak.
Temizleyeceğim.
sonuna geldik. Çok keyifli oldu.
Mustafa sabaha kadar egzoz patlatacak.
Ağız tadıyla yedik. Fuat hocam gel buraya.
<laughs> Ne anlatıyorum ben abi?
<laughs> Sabaha kadar egzoz patlatacak.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Bugünkü mekanlar gerçekten çok güzeldi. Hafta iki içeriğimiz ne olsun? Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bekliyoruz. Görüşmek üzere.